Esra'cığım büyüttün çocukları vallahi. Vallahi. Afiyet olsun. Hoş geldin Ümit.
Hoş bulduk abla.
Hoş geldin Perihan. Yani seninkiler kadar iyi olmayabilir ama bir bak bakayım beğenecek misin? Ellerine sağlık. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Yok mu barlar zeytin sigara böreği?
Nar vereyim diyeceğim ama onun da zamanı geçti.
Gelir canım yine zamanı.
Faryalı.
Avukat. Ne yaptırın? Yok mu yenge?
Yok, ben de eve geçeceğim de bir uğrayayım dedim.
Ee geç bakalım, otur. Hayırdır yüzün sirke?
Bu öndeki alanla ilgili bir dava vardı. Otelle ilgili.
Ha, yok artık dava mava. Konuştum ben Bora'yla, dert yok artık.
Öyle görünmüyor. Kesecekler otelin denizle bağını.
Nereye geçiyorlar be? Dedim ya, yok artık dert diye.
Ara karar çıkmış.
O ne demek? Ne yapacağız şimdi?
İtiraz edeceğiz.
İtiraz mı itiraz ne demek avukat? Müşteriler ne olacak? Sezon açılıyor. Nereden denize girecekler?
Ne oluyor Faryalı?
Sezon açılıyor, sezon. Yetti lan, yetti be! Lan azıcık delikanlı olacaklar be.